Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısında altılının ilk ayağında 8 numaralı Kral Çıplak'ı bu grubun hayli hayli önünde tutuyorum. Çıktığı gibi kazanabilir. Arkadaşlar, tek yazabilirsiniz. Rakip yazmak doğrultusunda 7 numaralı Peligroso, 6 numaralı The Glove, 3 numaralı Heva ve 4 numaralı Pace'i değerlendirebilirsiniz. Altılının ikinci yanında hiç koşmamış atlardan Yemkenteri orijinal arkadaşlar 13 numaralı Beviçtet, 6 numaralı Jacoboy, 9 numaralı Slivçek, 11 numaralı Steamfire, 1 numaralı Afacana ve 5 numaralı Hakman'ı değerlendirebilirsiniz. Altılının üçüncü yanında bana göre çok kolay bir yarış yapmasını beklediğim Ahmet Çelik idaresindeki 7 numaralı Native Power'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü 8 numaralı Sülat Ercan, 5 numaralı Herdaim, 7 numaralı Taştepe, 6 numaralı Akkobak ve 3 numaralı A Turbo arasındaki zevkli zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının beşinci yanında Ekürü dahi bitirmelerini bekledim. 7 numaralı Splendid'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağı 5. yanında 7 numaralı Splendid'e konuştuklarım aynı şekilde 3 numaralı Çayka içinde geçerli diyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Tek rakip var, 6 numaralı Defiant'ı değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şans.